Şeytanın İncil'i veya Latince adıyla Codex Gigas, dünyanın en büyük ve en ağır el yazması kitabıdır. 13. yüzyılın başlarında bir Benedikten keşişi tarafından Bohemya'daki bir manastırda yazıldığı düşünülmektedir. 92 santimetre uzunluğunda, 50 santimetre genişliğinde ve 75 kilogram ağırlığında olan bu kitabın devasa boyutu ve içinde yer alan tam sayfa şeytan resmi ona bu ürkütücü ve gizemli ünü kazandırmıştır. Bilim insanları ve tarihçiler bu kitabın tek bir kişi tarafından yazıldığına dair güçlü kanıtlar sunar. Kitabın tamamındaki yazı ve çizim stili aynı elden çıktığını göstermektedir. Hesaplamalara göre bir keşişin bu kitabı tamamlaması için aralıksız olarak günde 6 saat çalışsa bile bu görevin yaklaşık 20 ila 30 yıl sürmesi gerekirdi. Bu olağanüstü kitabın ortaya çıkışı, yüzyıllardır anlatılan bir efsaneyi de beraberinde getirmiştir. En bilinen efsaneye göre kitabı yazan keşiş, manastır kurallarına aykırı davrandığı için diri diri duvara örülerek ölüme mahkum edilir. Ceza almaktan kaçınmak için bir gecede tüm insanlık bilgisini içeren bir kitap yazacağını iddia eder. Ancak görevin imkansızlığını anlayınca ruhunu şeytana satmaya karar verir. Şeytan bu anlaşmayı kabul eder ancak kitaba kendi resminin eklenmesini ister. Bu efsane, kitabın adının Şeytanın İncil'i olarak anılmasına neden olmuştur. Bu kitap günümüzde Stockholm'deki İsveç Ulusal Kütüphanesi'nde sergilenmektedir.